Oksijensiz solunumda oksijenli solunuma göre daha az enerji yani A T P üretilmesinin sebebi yıkımın yani besin parçalanmasının karbondioksit suya kadar yani en küçük yapı taşına kadar olmaması doğru. Dehidrasyonla alakası yok çünkü oksijensiz solunum bir dehidrasyon tepkimesi değildir veya suyun fotolizinin gerçekleşeceği bir olay değildir. Suyun fotolizi nerede oluyordu? Fotosentez tepkimesinde oluyordu. Bu nedenle cevabımız yalnız bir A seçeneğidir. Oksijensiz solunumda tıpkı diğer solunum ve fermentasyonlarda olduğu gibi glikoliz gerçekleşir, A T P harcanır. N A D yine glikolizde ve Krebs'te indirgenir ve yine E T S oksijenli solunumda olduğu gibi görev alır. Farklı olarak ne var? Ee, son elektron alıcısı oksijen değil. Oksijen harici bir demir, bir işte azotlu bileşik olabilir ama oksijen olamaz. Cevabımız bu nedenle E seçeneğidir. Oksijensiz solunumda son elektron alıcısı oksijen harici bir moleküldür arkadaşlar. Eğer son elektron alıcısı oksijen olsaydı adı oksijenli solunum olurdu. Ama demir gibi, nitrat gibi farklı inorganik maddeler olabilir. Cevabımız bu nedenle D seçeneğidir. Fermentasyon ile ilgili olarak aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? Oksijensiz ortamda gerçekleşir. Doğru. E T S görev almaz arkadaşlar. E T S sadece solunumda görev alır. Fermentasyonda görev almaz. Son ürün laktik asit ya da etil alkol olabilir. Ona göre de laktik asit fermentasyonu ve etil alkol fermentasyonu olarak adlandırılır. Hücrelerin ister ökaryot olsun ister prokaryot olsun sitoplazmalarında gerçekleşir. Sirke üretimi, kefir üretimi, alkol üretimi gibi fermentasyon ürünleri oluşturulabilir. Doğru. Cevabımız bu durumda B seçeneğidir. Çünkü fermentasyonda E T S kullanılmaz. Aşağıda etil alkol fermentasyonu gösterilmiştir. Etil alkol fermentasyonu için bazı bitki tohumları, evet bitkiler tohumları zaman zaman etil alkol fermentasyonu yapabilir. Ve bakterilerde görülebilir. Örneğin şarap bakterisinde olduğu gibi. Karbondioksit oluşumu yoktur demiş. Hayır, karbondioksit oluşumu vardır arkadaşlar. Alkol fermentasyonunun olduğu yerde karbondioksit çıkışı olur. Son elektron alıcısı asetaldehittir. Elektronları alıp indirgenip etil alkole dönüşür. Doğru. Cevabımız bir üç C seçeneğidir. Laktik asit fermentasyonu aşağıdaki hücrelerin hangisinde gerçekleşmez? Mantarların bazı mantar hücreleri laktik asit fermentasyonu yapabilir. Sütü mayalanmasında, işte peynir üretiminde vesaire kullanılabilir. Memelilerin olgun alyuvar hücreleri sadece laktik asit fermentasyonuyla A T P üretir.
Bazı bakteriler laktik asit fermentasyonu yapabilir. Örneğin yoğurt bakterisi. Çizgili kaslar normalde oksijenli solunumla enerji üretirken gerektiği durumlarda laktik asit fermentasyonuyla da enerji üretebilir. Ama bira mayası ya oksijenli solunum yapar ya da etil alkol fermentasyonu yapar. Laktik asit fermentasyonu yapmaz arkadaşlar. Cevabımız D seçeneğidir. Laktik asit fermentasyonu için sitoplazmada başlar ve tamamlanır. Evet, fermentasyon çeşitleri sitoplazmada gerçekleşir. Sitoplazmada başlar ve tamamlanır. Asetaldehit oluşumu yoktur. Evet, yoktur çünkü asetaldehit etil alkol fermentasyonunda görülür. A T P'nin üretimi etil alkol fermentasyonuna göre daha düşüktür. Hayır. Hem etil alkol fermentasyonunda hem de laktik asit fermentasyonunda net iki A T P kazanç olur. Cevabımız bu durumda C seçeneğidir. Aşağıda fotosentez ve solunum arasındaki döngü gösterilmiştir. Buna göre D ve B kısımları için. Şimdi oksijenli solunumda ne olur arkadaşlar? Karbondioksit ve su çıkar fotosentezde kullanılmak için. Fotosentez sonucunda üretilen besin ve oksijen de oksijenli solunumda harcanır, tüketilir. O zaman D organik besin olabilir. Doğru. B karbondioksit ve su olabilir. Doğru. B A T P olamaz. Çünkü fotosentez için gerekli olan enerji A T P olarak A T P enerjisi ışık kullanılarak üretilir. Solunumdan gelen A T P fotosentezde kullanılmaz, tüketilmez. Bu nedenle cevabımız D bir iki seçeneğidir. Mitokondri ve kloroplastta E T S yardımıyla A T P üretimi hangi görüş ile, hangi hipotezle anlatılır arkadaşlar? Kemiozmotik yolla gerçekleştirilen A T P üretimidir. Bu nedenle cevabımız B seçeneğidir. Kemiozmotik yol ile A T P üretimi hangi organellerde görülür? Arkadaşlar kemiozmotik yolla A T P üretimi bir. Solunum, oksijenli solunum yani mitokondride. iki. E, fotosentezin ışığa bağımlı tepkimelerinde yani kloroplastın granumlarında görülen bir olaydır. Bu nedenle cevabımız bir ikidir. Lizozomda herhangi bir A T P üretimi veya tüketimi gerçekleşmez. Cevabımız bir iki seçeneğidir.